Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Sıfırın
Yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik. Of of.
Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır.
Hazır mısınız?
Sabaha kadar buradayım bugün.
No, God! No, God, please, no! No! No!
What the fuck? What the fuck was that?
お前はもう死んでいる。何？
El campeón!
Bozo, you dum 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 dum.
Benim babam bir tırrek.
Ah, hayır, olamaz.
Tırrek ve senin cezanı
Bensiz gecelerde don don don. İstiyorum mutlu son son son. Kelebek gibi kalbime kon kon kon. Benimsin artık nokta com.
Ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır demişler. Ne oldu? Biz gülü de sevdik, dikenine de katlandık. Ama ne gül ne de dikeni bize katlanmadı.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin bacı?
Папа начальник полиции. Ama neden?
Seni hiç alakadar etmez.
Bordo mavi bereliler, destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Bordo mavi bereliler, destan yazar birer birer. Bordo
Kendini rakip olarak gördüğün biri var mı?
Var.
Kim?
Aynaya baktığımda gördüğüm kişi.
İçinde biten gonca
Two to the one, to the one, to the three.
Nuts and bolts. Don't mess with me. What was that? My aim is true. Give me a beat. Don't mess with my crew.
Ready for battle.
This cannot be. Not the face.
Ready for composting.
You gotta be kidding. The show must go on.
Winning. Number one. Konnichiwa. Yo ho ho. Mind your own beeswax.
See ya.
So happy.
Player one, get ready. Slice and dice.
Oh no. Flower.
Off I go.
I'm like feeling so attacked right now. I got plenty more.
Where that came from?
I got supplies.
İyi ki varsın dediklerimin hangisi yanımda?
İçtiğim şarap yakar bir sigara.
Canım benim, baba benim.
Sesin gelmiyor zirvedeyim.
Canım benim, kulağına küp olsun baba benim.
Baba.
Abi atla ışınlanırsın.
Evet, ışınlanırsın.
Hayır.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah.
Папа начальник полиции.
Really, nigga? I can't believe you've done this.
That's not fair.
Let the darkness take control.